Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Türkiye'nin belki de en can alıcı sorunlarından bir tanesine, eğitimli gençlerin yaşadığı işsizlik ve geleceksizlik sarmalını konuşalım istiyorum. Şimdi bir önceki bölümde orta sınıfın çöküşünü ele almıştık bu Geçinemeyenler başlıklı yayın serisinde. Bugün ise odak noktamız elinde üniversite diplomasıyla yoksulluk sınırının altında yaşamaya mahkum edilen genç nüfus ve onların belirsiz geleceği. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz son 20 yılda üniversite sayısı oldukça arttı. İşte 76 idi galiba, 208'e çıktı. Öğrenci sayısı 1,5 milyondan 8 milyona yükseldi. 10 milyona aşkın herhalde üniversite mezunumuz var. Her yıl yaklaşık 1 milyona yakın genç üniversiteden mezun oluyor. Görünüşte bu eğitim seviyesinin yükseldiğinin, toplumsal kalkınmanın bir göstergesi olarak sunuluyor ama bu rakamların ardında da çarpıcı bir gerçek yatıyor. Üniversite mezunlarının işsizlik oranı lise mezunlarının işsizlik oranını bile yer yer geçmiş vaziyette. Genç nüfus işsizliği zaten yüksek ama bu genç nüfus işsizliğinin yanında üniversite mezunu işsizliği de hayli yüksek. Şimdi bu paradoksal durum bize ne anlatıyor? Ki üstelik bu rakamlar gerçek tabloyu da tam olarak yansıtmıyor. Yani TÜİK'in işsizlik tanımı malum, defalarca bu kanalda konuştuk zaten işsizlik tanımı. Dünya geneli için aslında bu böyle. Sadece TÜİK veya Türkiye için geçerli bir sorun değil aslında bu tanımda. O yüzden hatta geniş tanımlı işsizlik diye de ayrı bir kavram var. Belki duymuşsunuzdur. Çünkü resmi işsizlik tanımı mesela işsizlik %8 diye açıklandığında buradaki işsiz sayısı aslında işte iş gücüne bölünerek elde ediliyor işsiz sayısını, ama oradaki işsiz sayısını sayarken son 4 hafta içinde iş arama kanallarından en az birini kullanmış ve 2 hafta içinde işbaşı yapabilecek durumda olan kişiler ile sınırlı. Şimdi oysa birçok üniversite mezunu uzun ve sonuçsuz iş arama süreçlerinden sonra umudu kesilmiş işsiz, discouraged worker deniyor İngilizce tabiriyle, bu kategoriye giriyor ve işsizlik istatistiklerinde gözükmüyor. Yani sonuçta iş aramayı bıraktıysanız eğer işsiz sayılmıyorsunuz. Bir diğer deyişle öyle söyleyelim. Oysa iş bulsanız çalışacaksınız belki ama iş aramayı bıraktığınız için veya halihazırda hemen işe başlayacak durumda olmadığınız için işsiz sayılmıyorsunuz. Ayrıca tabii şu da var, niteliklerinin çok altında geçici ve güvencesiz işlerde çalışan, yarı zamanlı işlerle geçinen üniversite mezunları da işsizlik rakamlarına dahil edilmiyor. Tabii çünkü onlar çalışıyorlar ama tabii ki yeteneklerinin veya ne diyelim diplomalarının çok daha altında bir işte çalışıyorlar. Şimdi bu gizli işsizlik olgusu da dikkate alındığında eğitimli gençlerin işsizlik oranı neredeyse %35-40'ları buluyor. Şimdi bu çelişki bir yandan kitle eğitiminin demokratikleşmesi olarak görülebilirken, yani sonuçta üniversite mezunu sayısı artmış, pek çok ülke ile üniversite açılmış vesaire, ama diğer yandan da bu eğitimin niteliği, piyasayla ilişkisi ve mezunlarının istihdam konusunda ciddi yapısal sorunları varlığı Bir sorunun varlığına işaret ediyor gördüğünüz gibi, değil mi? Yani üniversite sistemimiz belki de niceliksel olarak, yani sayıca büyürken niteliksel olarak, yani kalite açısından gerilemiş vaziyette. Diplomalar yaygınlaşmış, sayısı artmış ama tabii ki değersizleşmiş vaziyette. Şimdi bugün bu kompleks sorunu tüm boyutlarıyla ele alacağız. Diploma enflasyonundan işsizliğe, staj sömürüsünden tecrübe çıkmazına, gençlerin psikolojik durumundan göç eğilimlerine kadar. Çünkü burada mutsuz olunca da yurt dışına göç etme istekleri oluyor tabii ki haklı olarak. Bu perspektifle eğitimli gençliğin Türkiye'de yaşadığı çok boyutlu krizi analiz edelim istiyorum. Şimdi isterseniz öncelikle diploma enflasyonu ve işsizlik arasındaki ilişkiye bakalım. Şimdi diploma enflasyonu kavramı üniversite mezunu sayısının hızla artmasıyla birlikte diplomaların değerinin düşmesini ifade eder. Yani tabii ki işte ne bileyim 1930'larda 40'larda belki Türkiye'de bir üniversite, iki üniversite varken tabii ki diplomanın, üniversite mezunu olmanın değeri de, o diplomanın değeri de çok daha yüksektir ki bunu benim de bir anekdotum vardır. Dedem hukuk fakültesi öğrencisiyken hukuk fakültesi öğrencilerine işte şey olan, hani onlara verilen bir kep giyiyor. O kepin de işte bir ortasında bir düğme var. Düğmenin de bir rengi var. Her fakülte farklı renkle giyiyormuş galiba. Bir şekilde bir arkadaşı ya da ailesinden bir tanesi karakola çağrıldığında babası galiba bir kavgaya mı karışıyor ne? Karakoldan çağrılıyor babasını işte almak için. Gittiğinde komiser neredeyse esas duruşa geçiyor üniversite öğrencisinin önünde. Çünkü üniversite öğrencisi çok değerli, sayıcı az bir insanlar ve bir de hukuk fakültesi öğrencisi. Of hani değil mi? Şimdiye de kıyaslayamıyorum tabii ki bir polisin üniversite öğrencisinin önünde hazır olda durmasını. Tabii ki durmasın zaten, hani öyle bir tabii ki şey yok ama hani verilen değer açısından söylüyorum. Şimdi tabii diplomaların değeri düşüyor. Türkiye'de de zaten söyledik. Üniversitelerin hızla yaygınlaşması. Her ilde bir üniversite politikası vardı zaten ki artık bu politika tamamlandı. Çünkü artık her ilde bir üniversite var. Artık ilçelerde de, pek çok ilçede de, her ilçede yok belki ama hani tabii ki fakülte, meslek yüksekokulu belki hemen hemen her ilçede vardır. Ufak tefek istisnalarla beraber ama neredeyse artık her ilçede bir fakülteye de kadar da inmiş vaziyette. Bu yüksek öğretimi kitleselleştirdi. Bunu kabul etmek lazım. Yani çok daha fazla sayıda insanın yüksek öğretime erişime sahip olmasını sağladı. Ama tabii bu genişleme planlı bir istihdam stratejisiyle desteklenmediğinden eğitimli işsizler ordusunun oluşmasına da zemin hazırladı maalesef. Şimdi işsizlik oranını konuşuyoruz mesela, değil mi? İşte %10 deniyor diyelim ki, %8 deniyor. Şu anda birazcık düştü ama dar tanımlı işsizlik, geniş tanımlı işsizlik hayli yüksek. Mesela diyelim ki %10 diye TÜİK açıkladı herhangi bir zamanda işsizlik oranını. Ama genç işsizlik oranı genelde bunun hep üstünde oluyor. Neredeyse iki katı. Üniversite mezunu gençlerde işsizlik oranı yine neredeyse iki katı. Bazen yer yer 2,5 katı. Yani paradoksal bir şekilde kişi eğitim düzeyi arttıkça neredeyse memlekette işsiz kalma olasılığı da artıyor. Şimdi bu durumun temel nedeni tabii ki ekonominin yeterli sayıda Nitelikli iş üretememesi ve eğitim istihdam ilişkisinin kopukluğu. Yani ya üniversitelerin verdiği diplomada bir sorun var ya bu diplomalara sahip insanları alacak iş üretilmiyor ekonominin içerisinde. Ekonomide bir sorun var. Ya da ikisi de birden. Şimdi bazı bölümlerden mezun olanların işsizlik oranları çok daha dramatik düzeylerde. Örneğin işte sosyoloji, psikoloji, uluslararası ilişkiler, işletme gibi sosyal bilim alanlarından mezun işsizlik oranları daha genelde yüksek oluyor. Tabii ki tıp, eczacılık, bilgisayar mühendisliği gibi belirli teknik alanlarda ise istihdam oranları yüksek, işsizlik oranları daha düşük. Ama bu bölümlerde bile, yani geleneksel olarak istihdam oranlarının yüksek olduğu bölümlerde bile son yıllarda mezunların aldıkları ücretlerde ciddi bir reel gerileme söz konusu. Şimdi diploma enflasyonu bir diğer boyutu da tabii ki işe alınanlarda aranan niteliklerin sürekli yükselmesi. Artık biliyorsunuz birçok pozisyon için lisans diploması bile yeterli görülmüyor. İşte yüksek lisans, hatta doktora derecesi, birden fazla yabancı dil, çeşitli sertifikalar, staj tecrübesi talep ediliyor. Bu durum tabii CV enflasyonu dediğimiz olguyu doğuruyor. Gençler özgeçmişlerini güçlendirmek için sürekli yeni eğitimler, sertifikalar, yeni stajlar peşinde koşuyorlar. Hatta bir yandan okurken bir yandan staj yapıyorlar. Eskiden sadece yaz aylarında, tatil zamanlarında yapılan stajlar artık bütün seneye okul devam ederken de ona da sıçramış vaziyette. Bir yandan tabii bunu yaparken ekonomik sıkıntılarla boğuşurken diğer yandan bu eğitimlerin maliyetini karşılamak için de bazen borçlanıyorlar veya aileleri borçlanıyor. İşe alım süreçlerinde karşılaşılan bir diğer çıkmaz ise tecrübe paradoksu dediğimiz şey. Şimdi işverenler giriş seviyesindeki pozisyonlar için bile 2 ila 3 yıllık tecrübe talep ediyor. Belki bunları stajla sağlayabilirsiniz ama eğer sağlayamadıysanız tabii burada soru, gençler bu tecrübeyi nasıl kazanacak? Şimdi tabii staj sistemi devreye giriyor dediğim gibi burada. Tabii stajlar da çoğunlukla ücretsiz veya çok düşük ücretli olarak gerçekleşiyor. Bir nevi stajyer sömürüsü yani ve bu stajyer sömürüsü günümüzde kronik bir sorun haline gelmiş vaziyette. Birçok şirket normalde tam zamanlı çalışanların yapması gereken işleri stajyerlere yaptırarak personel maliyetlerini düşürüyor. Şimdi 2025 Türkiye'sinde gençlerin iş aramadaki ortalama süresi de oldukça uzamış vaziyette. Bunu da ölçebiliyoruz aslında. Ne kadar sürüyor bir ortalama işe giren birinin öncesindeki iş arama süreci. Bunda artık 14, 15, 16 aylar konuşuluyor. Yani bir üniversite mezununun bu demek ki aslında bir iş bulana kadar bir yıldan fazla bir süre boş kaldığı anlamına geliyor. Şimdi bu süreçte gençler de genellikle ailelerinin desteğiyle, ailelerinin yanında yaşıyorlar. Ki bu da aile ekonomileri üzerinde, hatta belki psikolojileri üzerinde ciddi büyük. Ayrıca bir de tabii ki üniversiteden mezun olduktan sonra da belli bir süre geçtiği için de işte belli yetenek ve bilgilerinin körelmesi, gerilemesi de söz konusu. Şimdi mezunların önemli bir kısmı ise sonunda eğitim aldıkları alanların dışında niteliklerinin çok altında işlerde çalışmak zorunda kalıyor. Üniversite mezunlarının büyük bölümü asgari ücret veya birazcık üzerindeki ücretlerde güvencesiz koşullarda çalışıyor. Maliyetleri düşürmek isteyen şirketler tecrübeli çalışanlar yerine işte daha düşük ücretlere razı olacak yeni mezunları tercih ediyorlar. Bu durumda tabii iş gücü piyasasında bir prekarya sınıfının doğmasına yol açıyor. Eğitimli ama güvencesiz, her an işini kaybetmeye tehlikesiyle karşı karşıya olan bir çalışanlar kitlesi yaratıyor maalesef.
Şimdi diploma enflasyonunun bir diğer sonucu da eğitim sistemi içerisinde sürekli yukarı doğru hareketlilik. Şimdi lisans mezunları kendilerini diğerlerinden ayırt etmek için yüksek lisansa yöneliyor. Yüksek lisans yaygınlaşınca doktora yapmak bir ayrıcalık hale geliyor. Bu tabii bu süreçte gençlerin iş hayatına atılımlarını geciktiriyor. Ekonomik bağımsızlıklarını kazanmalarını zorlaştırıyor. Peki şimdi eğitimli gençlerin karşılaştığı ekonomik zorluklar doğrudan yaşam biçimlerini ve psikolojik durumlarını da etkiliyor diye de düşünebiliriz aslında. Yani gelecek kaygısı ve psikososyal etkileri de var bu süreçlerin. Bunu da konuşmak lazım belki. İşsizlik ve düşük ücretler yaşamlarını planlama kapasitelerini ciddi şekilde sınırlıyor gençlerin. Evlilik yaşı sürekli yükseliyor ki işte bundan dolayı da doğurganlık oranı düşüyor vesaire konuşuluyor biliyorsunuz. Hani 2010'da sanırım ortalama ilk evlilik yaşı kadınlarda 24, erkeklerde 27 iken ortalama rakamlar tabii ki bunlar. Tabii ki çok daha yüksek, çok daha düşük yaşta evlenenler de vardır ama 2025'te bu rakamlar 30 ve 32'ye yükselmiş vaziyette. Yani evlilik yaşının yükselmesi doğurganlık oranlarını da tabii ki doğrudan etkiliyor. Artık biliyorsunuz Türkiye'de doğurganlık nüfusu, doğurganlık oranı özür dilerim, nüfusu yenilemek için gereken 2.1 seviyesinin hayli altına düşmüş vaziyette. Hatta 1.5'un da altına düşmüş vaziyette. Şimdi ekonomik güvencesizlik tabii gençleri çocuk sahibi olmaktan alıkoyan en önemli faktörlerden bir tanesi. Düşük ve düzensiz gelirler, yüksek kira maliyetleri, yetersiz sosyal destekler çocuk sahibi olmayı giderek daha lüks hale getiriyor. Birçok genç çift bu ekonomik koşullarda çocuk yapmak sorumsuzluk olur düşüncesiyle doğum planlarını sürekli erteliyor. Şimdi güvencesizlik sadece demografik de değil aslında psikolojik sonuçlar da doğuruyor. Bunu da konuşmak lazım. Anksiyete, depresyon, umutsuzluk bunlar eğitimli gençler arasında yaygın psikolojik sorunlar haline gelmiş vaziyette. Mezuniyet sonrası iş bulamama, ekonomik bağımsızlık kazanamama, değil mi? Toplumsal beklentileri karşılayamama hissi ciddi bir özgüven kaybına yol açıyor. Kendini gerçekleştirememe, potansiyelini kullanamama duygusu gençlerde bir kimlik krizine yol açıyor, neden oluyor. Ki yapılan araştırmalar da şunu söylüyor. Üniversite mezunlarının oldukça ciddi bir kısmı, yer yer bu araştırmalarda %40'a kadar çıkıyor, çeşitli düzeylerde depresif belirtiler gösteriyorlar. Ki bu oran daha önceki yıllarda çok daha düşüktü. Genç kadınlarda bu oran daha da yüksek maalesef. Hem işsizlik hem de iş bulduklarında karşılaştıkları ayrımcılık, mobbing, cinsiyet ayrımcılığı, mobbing ve düşük ücret politikaları kadınların psikolojik sağlığını daha da olumsuz etkiliyor maalesef. Şimdi gelecek kaygısının bir diğer sonucu da, bunu da konuşmanın başında söylemiştim aslında, göç eğiliminin artması. Son 5 yılda biliyorsunuz üniversite mezunlarında dışarıya göç etme eğilimi oldukça artmış vaziyette. Anketler hatta işte gençlerin neredeyse %70'ine yakınının imkan bulursa yurt dışına yerleşmeyi düşünebileceğini gösteriyor ki bu beyin göçü dediğimiz şey ülkenin en eğitimli, en dinamik kesimini kaybetmesi anlamına geliyor. Göç edemeyenler ise aslında bir tür içsel göç yaşıyorlar. Duygusal ve zihinsel olarak toplumdan, siyasetten, kamu yaşamından uzaklaşıyorlar. Bu da aslında bir göç.
Duygusal göç belki de. Gençler arasında yapılan araştırmalar onların en büyük beklentisinin istikrar ve güvenlik olduğunu gösteriyor. Maddi zenginlikten çok öngörülebilir bir gelecek, düzenli bir gelir, temel ihtiyaçlarını karşılayabilme kapasitesi, bunlar gençlerin öncelikleri arasında. Şimdi bu anlamda da aslında günümüzde gençliğin talepleri bir önceki kuşağa göre daha mütevazi, belki de daha temel düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Ekonomik güvencesizlik tabii de gençlerin sosyal ve siyasal tutumlarını da şekillendiriyor. Yoksulluk sınırının altında yaşayan, temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanan eğitimli gençler ya siyasetten tamamen uzaklaşıyor ya da bazen tam tersi daha radikal siyasal hareketlere yöneliyorlar. Bu her iki durumda da aslında demokratik siyasetin kalitesi açısından oldukça riskli bir durum. Bir de ekonomik kırılganlık tabii ki gençleri ailelerine daha bağımlı hale getiriyor. 30'lu yaşlarda bile aileleriyle yaşamak zorunda kalan gençlerin oranı giderek artıyor ki bu durum bir yandan aile içi çatışmalara yol açarken diğer yandan da yetişkin bireylerin özelliklerini, kişisel gelişimlerini tabii ki olumsuz etkiliyor. Peki burada önemli soru şu, hani milyon dolarlık soru şu aslında. Bu kısır döngüden çıkış mümkün mü? Şimdi geleneksel kurumsal iş piyasasında karşılaştıkları zorluklarla baş edemeyen gençlerin biz alternatif yollara yönelmeye başladığını görüyoruz ki bunların arasında mesela teknoloji girişimciliği, tabii herkes bunu yapamıyor ama işte freelance çalışma, dijital göçebelik gibi alternatif kariyer yolları popülerleşmeye başladı. Genç girişimciliği teşvik etmek amacıyla da birçok program, fon ve kuluçka merkezi kuruldu ama genç girişimciliği dediğimiz şey de aslında kendi içinde ciddi sorunlar barındırıyor. Öncelikle girişimcilik ekosistemi çok küçük bir azınlığa hitap ediyor. Yani burada milyonları kapsayan bir şey düşünemeyiz tabii ki. Belirli teknik becerilere, sosyal sermaye ve başlangıç sermayesine sahip, belki aileden belli bir maddi gücü olan, serveti olan, genellikle üst orta sınıf ailelerin çocukları buna giriyorlar. İkincisi, girişimlerin büyük çoğunluğu başarısız oluyor tabii ki, öyle de olması lazım. Ve bu başarısızlığın ama finansal ve psikolojik maliyetini tamamen genç girişimciler üstleniyor. Dolayısıyla burada genç girişimci retoriği hep böyle konuşuyor. Çok güzel bir şeymiş gibi genç girişimci, genç girişimci. Bunlarla Türkiye'yi kalkındıracağız. Yani işsizlik ve düşük ücret sorunlarının bireysel çözümlerle aşılabileceği yanılsamasını yaratıyor. Böyle bir şey mümkün değil. Tabii ki genç girişimcilik önemli bir şey. Ben önemsizdir demiyorum ama bununla bir ülkedeki bu sosyal problemi çözmek mümkün değil. Çünkü burada sorun yapısal. Yani ekonomik büyüme modelinin yetersiz istihdam üretmesi, eğitim iş piyasası ilişkisinin kopukluğu ve güvencesiz çalışma koşullarının yaygınlaşması gibi sistemik faktörlerden kaynaklanıyor sorunlar. Şimdi bu yapısal sorunları böyle bireysel stratejilerle, genç girişimcilikle falan aşmak mümkün değil. Şimdi bir diğer önemli nokta da üniversite eğitiminin giderek metalaşması. Yani ne demek bu? Ticarileşmesi. Ve tabii bu süreçte öğrencilerin işte müşteri, eğitimin hizmet olarak algılanmaya başlaması ve bu paradigma değişimi eğitimi dönüştürücü, eleştirel düşünceyi geliştirici bir süreç olmaktan çıkarıp sadece iş piyasasına eleman yetiştiren, hatta çoğu zaman bunu bile başaramayan bir mekanizmaya dönüştürüyor ve dönüştürmüş durumda.
Vakıf üniversitelerinin pek çoğu artık tam vakıf gibi de değil yani. Çünkü vakıf dediğiniz şey normalde kar amaçlı olmaması lazım. Ama vakıf üniversiteleri pekala Türkiye'de bir şekilde kanunun etrafından dolanarak veya gizli veya saklı veya açık neyse kar amaçlı kurumlar. Birçoğu, hepsi değil ama birçoğu. Bu vakıf üniversitelerinin çoğalması, yüksek öğretim harçları, özel yurtlar, özel kurslar ve sertifika programlarının yaygınlaşmasıyla birlikte eğitim aslında giderek bir yatırım olarak algılanıyor. Tabii bu yatırımın getirisi de garanti değil maalesef. Yani yapıyorsunuz bu yatırımı da sonucu var mı? O da belli değil. Çünkü binlerce lira harcayarak, on binlerce, yüz binlerce lira harcayarak eğitim alan gençler bu yatırımın karşılığını alamıyorlar. Diplomaları onlara beklenen statü ve geliri sağlamıyor. Freelance çalışma var, işte uzaktan çalışma. Bunlar da bazen konuşuluyor ama bunlar da çözüm olmaktan uzak açıkçası. Bu çalışma biçimleri genellikle güvencesizliği daha da arttıran şeyler. Sosyal güvenlik sisteminin dışında kalıyorlar. Çalışanları tamamen piyasa risklerine maruz bırakıyorlar. Üstelik uzaktan çalışma için gerekli olan altyapı da teknolojik altyapı, sessiz çalışma ortamı, evinde kendine ait bir oda gibi temel koşullar birçok genç için de lüks durumda şu anda. Yani daha geniş aslında ölçekte baktığımız zaman gençliğin karşı karşıya olduğu kriz alternatif sosyal modellerin geliştirilmesini gerektiriyor. Örneğin işte evrensel temel gelir, bunları hep konuştuk bu kanalda. İş garantisi programları veya çalışma saatlerinin azaltılması gibi radikal politika önerileri gençlerin karşılaştığı yapısal sorunlara cevap olabilir diye düşünüyorum. Ki bu tür politikalar gençlerin ekonomik güvence ihtiyacını karşılarken kendi potansiyellerini keşfetmeleri, topluma katkıda bulunmaları için de bir alan açabilir. Şimdi eğitim alanında üniversitelerin salt diplomaya odaklanan yaklaşımından uzaklaşıp hayat boyu öğrenme, işte adaptasyon kabiliyeti, eleştirel düşünce gibi becerileri öne çıkaran bir modele geçmek gerekiyor. Ki yüksek öğretimin amacı da mezunları belirli mesleklere hazırlamaktan çok aslında kompleks ve değişken bir dünyada ayakta kalabilecek, esnek, yaratıcı, problem çözme yeteneği gelişmiş bireyler yetiştirmek olmalı. İş piyasasında ise güvenceli esneklik modeline geçiş, yeni çalışanlar, yani çalışanların iş güvencesini sağlarken işletmelerin değişen koşullara uyum kapasitesini de koruyan düzenlemeler hem gençlerin ihtiyacı hem de ekonominin gerçekleri açısından daha sürdürülebilir model sunabilir diye düşünüyorum. Şimdi mevcut büyüme modelimiz ve istihdam politikalarımız değişmedikçe eğitimli gençlerin işsizlik ve yoksulluk sarmalından çıkması maalesef pek mümkün görünmüyor. Bu değişim için de ekonomik ve toplumsal önceliklerin yeniden tanımlanması, insan odaklı bir kalkınma modeline geçilmesi şart diye düşünüyorum. Aksi takdirde bu yapılmazsa yoksulluk sınırının altında üniversite diploması olgusu toplumsal dokumuzu ve demokratik sistemimizi tehdit eden bir sorun olmaya devam edecek. Bunu da söylemek isterim. Yani son olarak şunu da söyleyeyim. Eğitimli gençlerin yaşadığı bu krizin sadece onların, bu krizden sadece onların sorumlu olmadığını da vurgulamamız lazım. Bu kriz toplumun tamamını ilgilendiren, ülkenin geleceğini şekillendiren bir mesele. Gençlere yatırım yapmayan, onların potansiyellerini değerlendiremeyen, beşeri sermayesini heba eden bir toplum kendi geleceğini de aslında ipotek altına alıyor demektir. Pek çok genç artık bize yatırım yapılmıyor, biz harcanabilir görülüyoruz hissini taşıyor maalesef. Bu algı sadece ekonomik değil, toplumsal ve siyasal açıdan da onarılması zor yaralar açıyor.
Ekonomisi güçlü, demokratik kurumları sağlam, sosyal dayanışma mekanizmaları gelişmiş ülkelerin hepsi gençlere ve eğitime yaptıkları yatırımın karşılığını alıyorlar. Türkiye'nin de bu sarmaldan çıkış yolu bence gençleri merkeze alan, onlara güvenen, potansiyellerini gerçekleştirmeleri için gerekli ekonomik ve sosyal ortamı sağlayan bütüncül politikalardan geçiyor. Gençlerin umutsuzluğu değil, umudu ve enerjisi toplumsal dönüşümün motoru olabilir. Bu şimdi Geçinemeyenler serisinin ikinci yayınıydı. Önümüzdeki yayında ki üçüncü yayına daha bu seri devam edecek birkaç yayında fiyatlar ve enflasyonla ilgili konuşmak istiyorum. Bunun enflasyonun toplumsal etkilerini konuşmak istiyorum. Lütfen yayını beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hatta işte eğer yapabilirseniz, mecbur değilsiniz tabii ki ama kanalda bir gelir yaratmak için ve bu gelirin de Darüşşafaka Eğitim Kurumlarına bağış olarak dönmesi için lütfen işte katıl butonuyla belki kanala üye olabilirsiniz, ücretli üyelik veya işte süper teşekkür denilen bir olgu var. Onunla belki teşekkürlerinizi sergilemek isteyebilirsiniz ama en kötü ihtimalle de yayını izleyerek, paylaşarak da kanalın yine de gelir elde etmesine katkıda bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bu vesileyle iyi günler diliyorum. Bir sonraki yayına kadar sağlıcakla kalın.